Hey, selam. Bugün sizlere nasıl bedava Robux, Robux diyorum. Ee, yüz, bedava yüz nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Siz istediğiniz yüzü tıklayabilirsiniz. Ben bunu, bu yüzü seçtim. Yani şu yüzü. Evet, buna geldiğiniz buna bu video. Buna tıklamıyoruz. Tıklayamıyoruz zaten. Evet. Sağ tık yapalım bunun yüzüne. Resmi farklı kaydet deyin. Ve P N G on üçü silip yerine face yazın. Face. Enter'a basın. Ve size daha önce varsa evet'e basın. Ve aşağıda çıkıyor. Ve aşağı kısma gelip Roblox Player yazın. Ben Roblox yazdım. Ben hemen çıkıyor zaten. Buraya gelip sağ tık yapıyorum. Dosya konumunu aç diyorsun. Ve buradan Roblox Player'a sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyorsun. Buradan Content'e basıp Textures'e basıyorsunuz. Ve buradan kaydırın aşağı. Bütün aşağı kaydırın. Size daha önce varsa onu e, bakın. Bakın bakın. Evet, bende daha önce varmış. Bak aşağı geliyorsunuz da size daha önce varsa yeniden adlandırıcı basıyorsunuz. Ve adını bir şey koyun. K S K K K koyun. Mesela istediğiniz adı koyun. Ee, şimdi bizim bir tane face'imiz vardı. Onu şurada var ya, onu alıp şuraya sürüklüyoruz. Buraya getirip şuraya atıyoruz. Attık. Ve artık e, nerede o yüzümüz bakalım. Face. Face'imiz buraya geldi. Ve buradan bunu silebiliriz. Artık şuraya tıklayabiliriz. Bunu da çarpıya basabiliriz. Bütün oyunlarda çalışıyor. Ben Tower of Mystery'e girmek istedim. Ve girdik. Hazır mısınız? Tatam! Yüzümüz hayırlı olsun. Bu arada sadece siz bu yüzü görebiliyorsunuz. Başka kişiler göremiyor. Yüzümüz hayırlı olsun hacı. Oh yeah. Ben Robux'luyum. Oh yeah. Sizde hangi yüz varsa onu çıkartın. Böyle gözükeceksiniz.